Biliyoruz ki biz bir canlı türüyüz. Biz insan denilen bir canlı türüyüz. Peki kim bize insan diyor? Bir insan için en önemli şey yaşamdır. Sonuç olarak yaşam olmazsa varlık da olmaz. Peki bu yaşamda bizi yaşadığımızı hissettiren şeyler nedir? Olaylardır. Ve olayları ben kendimce ikiye ayırıyorum. Birincisi pozitif etkisi olan olaylar, ikincisi negatif etkisi olan olaylar. Şimdi bu olaylar için bir üçüncü sınıfta kullanabiliriz. Ne pozitif etkisi olan ne de negatif bir etkisi olan. Ya bunu belli başlı durumlarda kullanabiliriz ama çok da önemli değil. Şimdi bir kişi için en önemli şey nedir? Muhtemelen ya paradır ya da aşık olmaktır birine. Çok tutkulu bir aşık olmak vesaire. Benim için aşık olmak. Aşık olmayı en sola koyalım. Çünkü kesin bir şey demek istemiyorum ama varsayalım ki en önemli şey aşık olmak. Aşık olmayı en sola koyduk. Daha sonra bir yerden büyük bir para gelmesi. Bir yerden 100 bin dolar geldi. Kur kaç? 8.5. 850 bin lira. Çok büyük değil mi? Neredeyse aşık olmaya eşdeğer bir şey. Bilmiyorum. Belki para daha hoş olabilir. Ama neyse. Aşkın daha önemli olduğunu varsayalım. Solda aşk, onun bir yanında para. Daha sonra tekrar bize pozitif etkisi olan bir olay düşünelim. Mesela terfi almak. Bu da bir bakıma paradır. Ama konumsal gelişmişlik olduğu için ayrı bir zevki var diyebiliriz. Bunu da 3. sıraya koyalım. Ya şimdi bunları incelediğimizde fark edeceğiz ki parabolik bir şekilde azalıyor. Yani soldan sağa bir şekilde parabolik bir şekilde azalıyor. Daha sonra biz bunu azaltarak birçok kez gidebiliriz. Azalttığımızı varsayarsak şu şekilde bir iniş gerçekleşiyor. Daha sonra ne oluyor? Hani ilk başta bahsettiğim ne pozitif etkisi ne negatif etkisi olan olaylar var ya. Onlar yavaş yavaş başlıyor. Bu şekildeyken düz devam etmeye başlıyor. Daha sonra ikinci bir boyuta geçiyoruz. Negatif yönde artan parabol. Bize etkisi negatif olan olaylar mesela ne diyelim? Bu sefer başlangıç için küçük değeri olan bir şey diyeceğiz. Mesela ne olabilir? Ee, <laughs> Para kaybetmek, cüzdanını kaybetmek. Cüzdanını kaybetmek ağır bir şey ama varsayalım ki 10 TL var cüzdanında ve cüzdanını kaybettin. İçinde kimlik, bu kart falan yok. Bu 10 lira, tamam bir şey olmaz. 10 lira kaybettim ama gene insana bir kötü etkisi olur. Bu birazcık arttı negatif etkisi. Biraz daha şişirdik orayı. İşim battı. Tam biraz daha arttı negatif değeri. Üçüncü bir olay düşünelim. Aldatıldın. Tavan yaptı. Daha sonra sevdiğin öldü. Daha da tavan yaptı. Bu şekilde insanın yaşadığı olayları bir tablo halinde sınırlayabiliriz. Tüm toplum düzeni, tüm insan yaşamı bu tablodan ibarettir. Sizce de mantıksız gelmiyor mu bizim gibi bir canlının tek düze bir tabloya sığdırılması? Yani tüm toplum düzenleri, dünyada gelmiş geçmiş tüm toplumlar, tabi paganları falan saymazsak, bu dediğim tabloya göre kanunlarını uygulamışlardır. Bu şekilde ya bu dediğim tabloyu iyi bir şekilde kavrayınca insanda şöyle bir bakış oluyor. Yani diyor, her şey 0 ve 1 rakamlarından mı oluşuyor yani? Bu kadar tek düze bir yaşamımız mı var diyor. Ve hayata karşı nötrleniyor. Yani pozitif olay ve negatif olayın arasındaki fark sadece tek bir sayı dizisi. Başka hiçbir fark yok. Kötü bir olayın beni kötü hissettirmesi, bilincimde o şekilde kodlanmış olması. Eğer o kötüyü algılama biçimindeki algıda küçük bir farklılık olsa o kötüyü iyi olarak algılayacaktık. Veya tam tersi iyi kötü olarak algılayacaktık. Tek bir ileti farklılığından kaynaklanan bir olay. Ya bu şekilde baktığımızda gerçekten tüm toplum normları yıkılıyor. Şahsen ben normun da olduğunu varsaymıyorum yani. Yani çoğunluğun dediği bir şey neden gerçek olsun ki? Hiçbir zaman gerçek ve norm aynı şey olmamıştır. Benim şahsi düşüncem bu. Bu şekilde. Barış, seni çok seviyorum.